Bu insanlar çöpün içinde doğuyor. Burada yaşıyor ve erken yaşta hayatını kaybediyor. Evleri çöplerin içinde. Hayatları da geleceği de burada. Onlar ülkenin en dip noktası. Hiç kimsenin görmediği yüzü. Ve işte o yüzün kalbi Koshe. beş yüz bin tonluk dev bir çöp dağı. Dünyanın gözü önünde yükselen bir felaket. Ama buraya hiçbir basın kuruluşu giremiyor. Tek bir kare çekmek bile yasak. Biz gittiğimizde bunu ağır bir şekilde öğrendik. Askerler geldi. Kameralarımız durduruldu. Sorguya çekildik. Bir an tutuklanacağımızı sandık. Koshe sadece çöp değil. Bir şehrin, bir ülkenin gizlediği en karanlık sır. YouTube Tolga Öztürk. Etiyopya'nın başkenti Addis Ababa'nın merkezinden yola çıkıyoruz. Yanımda taksi şoförümüz, rehberimiz ve yıllardır dostum olan Sefer Üçtaş var. Amacımız dünyanın en korkunç çöp dağlarından biri olan Koshe'ye gidip oradaki gerçeği belgelemek. Arabanın camından dışarı bakarken şehrin kalabalığı, gürültüsü yavaş yavaş geride kalıyor. Yol kenarında dükkanlar seyrekleşiyor, asfalt bozuluyor, etraftaki manzaralar yavaş yavaş fakirliğin gölgesini göstermeye başlıyor. Arabanın içinde herkes sessiz. Hepimizin aklında aynı soru var. Bizi orada bekleyen manzara ne kadar ağır olacak? Ama içimdeki merak korkudan daha güçlü. Çünkü Koshe sadece bir çöp dağı değil. Burası binlerce insanın hayatta kalmak için çöplerin içine gömüldüğü bir yer. Bir turist gözüyle bakmıyorum artık. Bir belgeselci gözüyle bakıyorum. Ve şimdi oraya doğru ilerliyoruz.
Bro, one minute, one minute. Efendim yeni bir videodan selamlar. Şu anda Etiyopya'dayız. Etiyopya'nın başkenti Addis Ababa'dayız. Addis Ababa'da Koshe diye bir yere geldik. Burada maske takmak zorunlu diyebilirim. Hava çok kötü. Bu yüzden maske takarak size e, bu videoyu anlatacağım. Sesim kötü gelirse de kusura bakmayın. Burası tamamen tüm Addis Ababa'nın çöpünün toplandığı yer. İnsanların nasıl hayat yaşadığını, günde elli sentle bir dolara nasıl çalıştığını size göstereceğim. Yanımızda bize eşlik eden, what's your name? Kendisi, kendisiyle Mercato pazarında tanıştık. Sağ olsun buraya kadar geldi. Taxi driver. You, you name? Beraber gezeceğiz çünkü buraya mümkünatı yok tek girmenin.
Havada inanılmaz bir ağır koku vardı ve bölgeye artık yavaş yavaş giriş yapmak zorundaydım. Çöp dağları tam karşımdaydı. Rehberimiz önde, onun arkasında ilerliyorum ama rehberimiz bile emin değil oraya girebileceğimizden.
Yani burası öyle bir yer ki Anlatacağım, detayları anlatacağım yani. Ama nasıl gideceğiz bilmiyorum.
Önümüze elinde değnek bir çalışan çıktı. Bölgeye giremeyeceğimizi, bu bölgeye izinsiz girişin yasak olduğunu söyledi. Rehberimiz ona bir şeyler teklif etse de bölgeye giriş için izin vermedi.
İçeri girmeye çalışıyoruz ama izin vermiyorlar.
Rehberimiz yoğun bir baskı yaptı. Birçok şey teklif etti ama kesinlikle izin vermiyorlardı. İzin kağıdınız olmadan sizi buraya asla sokmam dedi.
Sefer, şuraya zoom yapabiliyor musun? Bakın yukarıda şu anda çalışan insanlar var çöpün içinde. Onların yanında gitmeye çalışıyoruz ama izin vermiyorlar gibi. Uh, not entry?
He said, you have a permit paper, and we go and we check, we bring paper and we
Okay.
Şey, izin mi istiyorlar?
Evet. Şu an giremedik içeri ama bakalım bir yol bulacak gibi ama ayakkabıyla gelmemek çok kötü oldu benim için. Ayakkabımı ben evde unuttum. Yani buraya gelirken evde kaldı. Ayağımda sadece sandalet ve benim geldiğim yer.
Ve yeri şöyle göstereyim. Her yerden çöp suları akıyor.
Ve burası gerçekten kolera, dizen, dizanteri, tüberküloz, solunum hastalıkları, bunların hepsi burada var.
Yolun karşısında bulunan görevlilerden izin almaya çalışıyoruz. Ama cevap net. Buradan gidin.
Baksana şunu gidene. Gidene baksana. Ay.
Çöp sularının içinde çamura bata bata yürümeye çalışan bir çocuk görüyoruz.
Burası inanılmaz halde. Adam kesinlikle çektirmiyor. Yani üzerime doğru geliyor. Okey okey. Asla çektirmiyor. Karşı taraftakiler de izin vermiyor. Onlardan şu an izin almaya çalışıyoruz.
Rehberimiz bizi biraz daha ileri götürüyor. İleriden gizli bir kapı olduğunu söylüyor. Oradan içeri girebileceğimizi söyledi. Biz de ilerledik. Kimseye haber vermeden gizlice girmeye çalıştık. Amacımız bu çöp dağlarının içinde yaşayan insanların hayatını size gösterebilmek. Onların sesini duyurabilmek. Yıllar önce burada insanlar öldü ama hala her şey aynı. İnsanlar hala ölümle yaşıyor. iki bin on yedide Addis Ababa'daki Koshe çöplüğünde dev bir kayma oldu. Çöplerin üzerine kurulu evler yok oldu. Çoğu kadın ve çocuk yüz on beş kişi burada hayatını kaybetti.
Akbabaları görüyor musunuz bilmiyorum. Şu anda yakınlaştırıyorum hatta. Ne kadar belirgin bilmiyorum ama akbabalar her yerde.
Şu fabrika iki bin on yedi veya iki bin on sekiz yılında yapılmış. Ama hala bu bile yetmiyor yani. Bu fabrika çöpü elektriğe çeviren bir fabrika. Ama bu bile yetmiyor.
Hi. Hello. Selamlı. Selamlı onların dilinde selam demek, merhaba demek. Ben de selam verdim ona. Beraber yürüyoruz şimdi.
O şu akbaba değil mi ya?
Evet evet.
She said before they come, make a photo and go.
Hı hı.
She said.
Okey okey.
Okey, okey.
Hızlı hızlı halledelim.
Hurry, hurry, fast, fast.
Okey okey okey. Efendim beş yüz bin ton çöp var burada. beş yüz bin ton çöp. elli yıldır buraya insanlar çöplerini atıyorlar. iki bin on yedi yılında bu çöp dağı o kadar büyük oldu ki en sonunda devrildi çöp dağı. Çöp dağı devrilince insanların evleri buralardaydı, çevredeydi. İnsanların evlerinin üzerine de yıkıldı. Birçok insan metan gazından öldü. Tifo, dizenteri, tüberküloz, solunum hastalıkları, hastalıkların hepsi burada çalışan insanların başına geliyor. Bu insanlar maalesef çok erken yaşta ölüyorlar ve günlük belki elli sent, bir dolara çalışıyor bu insanlar. Çok çok düşük paralara çalışıyorlar. Daha fazla gitmeye çalışıyorum ama yol gerçi yok gibi bir şey. Okey. İzin vermiyorlar çekmeye fazla. Çöp suları yerin altına o kadar böyle indiği için ki indi ki kuyu suyuna karışmış resmen. Kuyu suyuna da karışınca insanlar sudan da hastalanıyor burada.
Police is there.
Aa, polis. Okey. Polisi arayacaklarını söylüyorlar da çıkmamız lazım.
Welcome. Yaba Yabancılar hoş geldin diyor.
Selam no bro.
Hello.
<laughs> Say hello.
Taksi şoförünü öyle zor çekim yapıyoruz ki taksi şoförü arkadaşım şu anda e, polisi yokluyor. Polis geliyor mu onu soruyor. Daha fazla gitmeye çalışıyorum ama izin vermiyorlar kesinlikle. Yukarıda çalışanlar var. Şurada.
Bakın şurada da bir akbaba duruyor.
Çöp dağlarına artık çıkıp orada çalışan insanların yanına gitmek istiyordum. Rehberimize artık şuraya beni götür dedim. Ama kendisi kesinlikle oraya gidemeyeceğimizi, oraya gittiğimiz an tutuklanacağımızı söyledi.
Yeah, yes, yes, yes.
Five minutes. Fast.
Yukarı, yukarı çıkmamız lazım. Ona söyledim. Yani sadece burası yetmez dedim bize. Biz içeriği iyice görmek istiyoruz. Bakalım. Çıkarttıracaklar ama yol gerçekten çok kötü. Yani bilmiyorum yani. Basamıyorum hiçbir yere. Nereye bassam ayağım gömülüyor.
Gerçekten çok sıkı kapanmanız gerekiyor burada. Ağız, yüz, kafa, el, kol. Ah Tolga'm ah ah.
Ayakkabı gitti benim. Ayakkabılarımı maalesef unuttuğum için sandaletle gelebildim.
Koshe'de çöplerden akan zehirli sular toprağa karışıyor. Yeraltı sularını kirletiyor ve insanların içme suyunu zehirliyor.
So, bu, Tolga bekle.
Selam o.
How fine you?
Çöp dağlarına çıkmadan sadece şurada çekim yapmamıza izin verdi. Yerli insanlarla az da olsa konuşma şansım oldu. Onlara burada mı yaşıyorsunuz dediğimde evet burada yaşıyoruz dediler. Günlük ne kadar kazanıyorsunuz dediğimde bir dolar gibi rakam söylediler. Hayat standartları çok kötü durumda. Tamamen çöpün içinde yaşıyor bu insanlar.
Arkam bildiğiniz çöp yeri yani, inanılmaz burada ya. Şuradan Sefer fotoğraf çekebiliyor musun?
Arkamda Akbaba ile beraber alayım.
Şöyle fazla gitmiyorum Sefer.
Bu anı ölümsüzleştirip Instagram'daki takipçilerime de durumu izah ettim.
Bu uçan Akbaba işte.
Şu an öyle bir yere geldim ki burada insanlar hayatını çöpten çıkarıyor. Hemen şuralarda akbabaları görebiliyorsunuz. Akbabalar geziyor her yerde. Buraya girmek çok zor. Oldukça tehlikeli bölüm. Buraya kimi çağırdıysam hiçbir rehber gelmek istemedi benimle.
Onlar için burası bir geçim kaynağı. Gün boyu plastik, metal, yemek artığı ayıklıyorlar. Sıcakta, pisliğin ve tehlikenin içinde hayatta kalmaya çalışıyorlar. Koshe bir çöplük değil, onların evi, ekmeği, kaderi. Böyle bir pisliğin içinde yüzlerinde maske yok, ellerinde eldiven yok. Çıplak elleriyle pisliğin içine dalıyorlar. Burası tam beş yüz bin tonluk dev bir çöp dağı. Rakamı duymak kolay ama gözünüzde canlandırmak zor. Bu kütle yaklaşık elli bin kamyon dolusu çöp demek. Yani şöyle söyleyelim, Eyfel Kulesi'nin ağırlığının neredeyse yüz katı. Bir şehrin atıkları yıllar boyunca üst üste yığılmış ve sonunda küçük bir dağ haline gelmiş. İşte Koshe'nin korkunç büyüklüğü böyle anlaşılıyor.
Polis geldi söylüyorlar da dönmemiz lazım. Bizim taksi şoförü de orada erkete yatmış, bekliyor abi.
Aynen.
Biri geldiği zaman direkt alo diyor. Asla izin vermiyorlar ya.
Ama oradaki adam diyor ki paper yani izin kağıdı getirin falan diyor. Biz yine iyi çekiyoruz bu kadar.
Bu bölüme girmek gerçekten çok zor. Hani girerken iki kere düşünmeniz lazım, üç kere düşünmeniz lazım. Ben buraya hangi rehbere sorsam ya işte gidelim mi? Asla gelmedi hiçbiri. Hiçbiri oraya gelmem dedi. Sadece bu abiyi ikna edebildim. Ama o da çok kısıtlı süre durabildik burada. Yani gitmemiz lazım diyor. Asla izin vermiyor. Görüntü çektirmiyorlar çünkü daha önce burada insanlar öldü. Buranın halini göstermek istemiyorlar. Çünkü Endone- Etiyopya hükümeti buranın düzeltileceğini, bunların kaldırılacağını söyledi. Ama yapmadılar. Buraya bir atık merkezi kurdular iki bin on yedi yılında. Ama iki bin on yedide kurulan atık merkezi belki günde bin beş yüz ton. Okey. Kapatıp kapatmam lazım.
Daha fazla anlatmamıza izin vermediler. Taksi şoförü sürekli hadi geldi, gelecek, polis geliyor diye diye sürekli bize haber veriyordu. Bu baskı altında çekim yapmak çok zordu. Ve artık polis gelmişti. Bizi götürüyorlardı. Karakola girecektik, artık gözaltındaydık.
Dikkat et he. Bileğine iyi tak.
Taktım taktım. Efendim otele geldik. Hemen otelimiz burada. Otele geldik. Başımızdan neler geçti size anlatacağım. Ama öyle şeyler yaşadık ki Sefer'le. Sefer bunu var ya böyle torunlarını anlatırsın ha birader.
Bu, bu yedi nesil gider ya.
Değil mi?
Bu yedi nesil gider. Yani gerçekten inanılmaz tecrübeler yaşıyoruz ya. Bu Afrika bambaşka bir yer ya. Ya her günü farklı olur mu? Olur.
Efendim şöyle anlatayım ben size. En bir yandan da etrafı gösterelim. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Hani dedim ya en son polis geldi falan filan dedim. Adamlar çağırdı. Abi bizi aldılar. Ben, taksi şoförü, işte rehber diye yanımızda gezen eleman. Ki rehber değil adam zaten.
<laughs>
Hep beraber gittik. Ee, lider dedikleri bir yer, komutan dedikleri bir yer.
Adam.
Amirleri büyük ihtimal. Amirin yanına gittik. Amir çok sert. İnanılmaz despot bir adam. Dedim herhalde birer tane bize yapıştıracak. Baktım taksi şoförüyle bizim elemana direkt ikişer tane yapıştırdı.
Bir de havluyla, tokat <laughs> havluyla vuruyor böyle.
<laughs>
Uzaktan vuruyor böyle çat çat. <laughs> Hani havluyu çekip böyle bırakırsın ya. Öyle vuruyor, kafalarını vuruyor böyle tak tak. Ulan bizi de çektiler köşeye.
Biz de bekliyoruz ama ben böyle sıkıyorum kendim, bana da vuracak yani. Seferle biz bekliyoruz.
Sonra dedi ki ayakkabıları çıkarın. Tam ayakkabıları çıkaracağız biz. Komutan dedi ki tamam siz çıkarmayın dedi. O ikisi çıkarsın. Biz size dedi arkaya gidin. Biz çektiler arkaya.
Sonra kanka şöyle oldu. Şimdi dediler ki siz bir kenara geçin bakayım, geçti. Bizim rehbere dedi ki çıkar ayakkabını, çıkardı. Taksi sen de çıkar, çıkardı. Düz koşu yapın dedi. Abi bunlar düz koşu yaptılar. Abi adamlara şınav çektirdiler. Adamlar dedi.
Tekerlek, tekerlek kaldırttılar. Sporcular yapıyor ya aynen.
Traktör lastiği. He.
Sporcular yapıyor ya.
Traktör lastiğini aldılar.
Aynen.
Tek tek kaldırıp kaldırıp ileri ileri götürdüler.
Kaldırttı kaldırttı. Sonra içine soktu. Dedi ki tut squat yap. İbine kaldırıyor.
Evet evet. Adam ağladı. Dedi yeter dedi. Vallahi dedi daha yapamayacağım falan dedi. Taksi şoförü dedi ben dedi yürüyemiyorum zaten dedi. Koşamayacağım dedi. Bunları resmen dövdüler. Bize dedi ki sen merak etme dedi. Siz biliyor muydunuz buraya girmenin yasak olduğunu? Vallahi bilmiyordum dedim ya.
Ya biz zaten o ilk ilk bizi çeviren adam var ya, komutana götüren adam. O bayağı iyi bir insandı. Biz o adama anlattık durumu. Dedik ki ya biz ne oluyor oğlum?
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
<laughs> İşte şeyle adamın adı neydi? Kibri Breda mıydı?
Kibre bre de.
Kibri Breda'yla markette tanıştık. YouTube'da izlemiştik Koshe'yi de. Dedik ki bizi götürebilir misin? O da tamam dedi, bir problem yok falan dedi bize. Biz de öyle geldik diye adama söyledik. Adam dedi ki tamam dedi, siz sıkıntı yapmayın dedi. Sizlik bir problem yok dedi. Ama kameralara baktılar. Telefon görüntülerine baktılar. Allah'tan kameranın şeyini, hafıza kartını Tolga hemen bizi arkaya alırlarken hemen hafıza kartını cebinde çıkarıp ayırdı bir köşeye. <laughs> Baktı ki hafıza kartı yok. Ben de benim kamerayı çıkardım. Ben de daha bir şey çekmemişim. Dedim ki daha bu tam çekmeye başladık, siz geldiniz dedik. O yüzden de bir görüntü yok. Tamam dediler, siz merak etmeyin, sizlik bir şey yok. <laughs> Ama diğer adamları
Diğer adamları manyak ettiler ya. Ben ama anladım.
Ben anladım. Hemen kameranın hafıza kartını el çabukluğuyla cebimden kamerayı çıkarmadan çıkardım abi. Onu yuttum resmen neredeyse. Minik bir şey zaten. Ondan sonra zaten kamerayı çıkar, telefonunu çıkar, bütün görüntülere baktılar. Her şeye baktılar. Bu adamı nereden tanıyorsun? Buraya niye geldiniz?
Bu adam rehber değil. Siz de işte niye bu adamı tutuyorsunuz? Bu adam sizden para istedi mi? Yok işte niye bilmiyordunuz? Onlar biliyor, siz nasıl bilmiyorsunuz gibi şeyler söylediler ama
Yani başımıza gelmeyen kalmadı efendim. Şu anda olduğumuz yer, onu da bilmiyoruz ha. Belki iki dakika sonra gasp edecekler.
ee, işte dönelim biz <laughs> otele doğru.
Ya şimdi gittiğimiz bölge şöyle bir bölge. beş yüz bin ton çöp var. İnsanlar o çöplerden e, artıkları çıkarıyorlar. Günde elli sent bir dolar kazanıyorlar. Ve o çöpün etrafında yaşıyorlar. Bakın herhangi bir gidip bir yerde yaşamıyorlar. O çöplerin orada bu adamların evleri var. Çöpte uyuyor adamlar. Ve bunların hepsi ya belki otuzunu görmeden ölüyor. Dizenferiden ölüyor. Başka türlü türlü hastalıklardan ölüyor. Ölüyor yani hepsi. Yaşamanın mümkünatı yok. O çöp suları yerin altına iniyor. Yerin altında da kuyu suyuna kadar iniyor. Arsenik, civa, bir sürü zararlı şeyler suya karışıyor ve insanlar yine ölüyor. İnsanlar orada ölmek için yaşıyor. Gerçekten öyle bir yerde. Ben de bunu göstermek istedim. Kimse gitmemiş abi. Demek ki bir şey varmış abi kimse gitmediyse.
Demek ki <laughs> harbiden bir bildikleri varmış. Bir de şu bak, akbabaları yani bilmiyorum videoda ya videoda gözüktüğünü bilmiyorum ama inanılmaz akbaba var.
Gördünüz değil mi akbabaları?
Bizi tutukladıkları yerde bir akbaba var çatıda böyle. Tolga atlaydı ki heykel sandı Tolga yani. O kadar çok böyle yan yana dizilmişler.
elli yüz tane vardı.
Aynen dedim ne heykeli dedim, akbaba bunlar. Ya onlar bile yani şöyle düşün. Nasıl bir doğal yaşam var ama insanlar orada yaşıyor. Ve oradan geçinmeye sağ, geçimini sağlıyor. Ki kanka kokusu, pisliği yani biz biz bir saat, bir buçuk saat durduk. Biz bile mahvolduk, tıkandık hemen.
Evet. Kanka şuradan geçebilir miyiz?
Geçeriz ya.
Evet ha.
Kanka biz artık her yerden geçeriz.
Ya var ya felaketti ya. Bizde maske... Eyvallah kral. Bizde maske vardı. Amir dedi ya çıkarın dedi maskeleri. Maskeleri de çıkardık ağzımıza.
<laughs> Abi tokat geliyor.
Vallahi dedim tokat geliyor dedim ya. Bunun başka açıklaması yok artık dedim yani. Ya artık bu bu semt falan bize çocuk oyuncağı kalıyor ya. Vallahi çocuk oyuncağı geliyor ya.
<laughs> Öyle öyle, vallahi öyle.
Başımıza gelmeyen kalmadı ya.
Aynen öyle. Dikkat et, arkadan biri geliyor hızlı hızlı.
Arkadan biri mi geliyor? Gelsin ya. Gelsin. Bir o gelmemiş. Şu köpekler saldırmazsa iyidir.
Yok yok, saldırmaz onlar.
Bak insanların yaşadığı evlere bak ya. Çekemiyorum da şimdi insanlar papaz olmayalım. Zaten bugün yeteri kadar papaz olduk milletle.
Ya kanka.
Ama o insanların halini gördün mü kanka ya?
Ben of çok kötü ya.
Yalın ayak geziyorlar ya. Yalın ayak o çöp sularına basıyorlar ya.
Ya kanka kılık kıyafet desen yok denecek kadar şey kötü durumda. Yani böyle Paçavra olmuşlar artık, anladın mı? E çıplak elle çalışıyorlar, çıplak ayakla çalışıyorlar. Yani bu adamların erken ölmesi normal yani o kadar pisliğin içinde.
Ama ne gündü ya. İnanamayacağım. Ben bugünü hiç unutamayacağım ya.
Ben ben <laughs>
Abi o adamlar gözümün önünden şınav çektiler. Adamlar düz koşu yapıyor. Dedim bu nasıl kural? Bu nasıl bir kanun?
Ya, nasıl bir ceza değil mi?
Bu nasıl ceza abi? Öyle olunca ben çok korktum. Neden? Lan böyle ceza mı olur dedim. Lan devlet değil mi? Gerekli vatandaş hakkında gerekli işlemi yaparsın kardeşim, gidersin. Adamlara ızdırap oldu kanka.
Yok abi. Çocuk gibi eyle şey yaptılar adamları ya.
Oynadılar, adamı dövüyorlar.
Ya ya biz ya gördüm. Ulan üzülüyorum la. Bir şey de diyemiyoruz.
Bizim yüzümüzden. Ya dedim, dedi ki en azından taksi şoförünü bırakın.
Aynen.
Vallahi suçu yok dedim. Sadece buraya getirdi adam dedim ya. Hadi diğeri neyse de taksi şoförüne bari dokunmayın dedim ya.
Aynen yani uygulamadan taksi çağırdık. Adam sadece adamın bizle bağlantısı o yani. Uygulamadan taksiyi çağırdık, bizi oraya götürdü. <laughs> Bizi getirdi diye adamla ceza getirdi.
Ya şuradan döneriz kanka. Sonra efendim ne oldu? Sonra biz oradan çıktık. Ee, bizi o getiren rehber denilen arkadaşı evine bıraktık. Ona ben bir ödeme yaptım yine. Adam dayak mayak yedi. Taksi şoförü de tüm gün bizdeydi. Taksi şoförüne de onu mutlu edecek bir ödeme yaptım. Hatta bayağı bir mutlu oldu. Sonra bizi kahve içmeye falan götürdü. Hatta fotoğrafı da koyarım. Onun dükkanıymış. Gittik kahve içtik orada. Sözleştik. Yarın da onun semtine gideceğiz. Onun semtine gidip orada video çekeceğiz falan dedik. Tamam dedik. Ya kanka olduk adamla bildiğin taksi şoförüyle. Ya durum bu. Yani gittik Koshe'yi anlatalım dedik ama Koshe'yi anlatalım derken dört köşe oluyorduk birader.
<laughs>
Şu anda böyle bir semtteyiz. Bizim otel hemen şurada bakın. Şurası hatta bizim o oda falan yani.
Aynen yedinci kat.
Ama otelin etrafı böyle. Geldik ama bu insanlar o kadar şey gördük ki biz bu seferle. Geçen de kamera açık değildi seferle yürürken. Biz bir yere girdik seferle, bir cendereye girdik. Kolumu tuttular, benim para istediler ama kolumu sıktılar mıktılar. Neler neler yaşadık ya.
Kanka sana, sana bir şey diyeyim mi bak? Orası bugünkü yaşadığımızdan bence daha şeydi.
Daha korkunçtu.
Daha ağırdı, daha korkunçtu.
Daha korkunçtu. Bunlar dedim ki ne yapacak?
Abi.
Devletin polisi dedik ama orası çok korkunçtu orada.
Aynen. Ya burada dedim ki bak ben dedim ki en fazla dedim ne bileyim para isterler. Yani rüşvet verin derler, bırakır giderler.
Aynen ben de ona hazırlandım.
Ama dünkü ya keşke görüntü alabilseydik ya. Sağa sola bakamadık ya.
Mümkünatı yok. Ben hayatımda hiç... Bak bu söylediğin çok doğru. Oğlum hayatımda hiç sağa sola bakmaya korktun mu ya? Böyle bir korku yaşadın mı?
Ya bu bambaşka bir şey ya.
İlk defa yaşadım. Bakın böyle yürüyoruz seferle.
Bu bambaşka. <laughs>
Bak bakamıyorum ha, bakamıyorum. Baktığım zaman korkuyorum gelecekler diye. Öyle bir yere girdik yani. Bakamamaktan insan korkar mı ya?
Ya şuradan dönelim yine.
Kanka bunlar, vallahi bunları ben gasp ederim şimdi.
Yok lan o yüzden demiyorum oğlum ya, yürüdük bayağı o yüzden.
He. Anladım. Yani bunları ben gasp ederim. Yani bunlar o kadar efendi insanlar. Bunlar benden korksun. Şu anda böyle Etiyop şey Addis Ababa'nın yukarı böyle üst taraflarındayız iyice. Karşısında da orman. Oraya da gideceğim bir sonraki videolarda. Oraları da gezeceğim size. Oraları da göstereceğiz. Ama artık videomuzu bitirelim.
Et, Etno Dağı mıydı?
Sefer güzel bir gün oldu.
Neydi orası?
Hmm, etno.
Etno Dağı değil mi?
Etno mu?
<laughs> Entoto muydu?
Etno muydu? E, etoto mu? Öyle bir şeydi.
<laughs> Çok farklı.
Çok atraksiyonlu, çok heyecanlı bir gün oldu.
İnanılmaz bir gündü kanka.
Vallahi çok güzel bir gün oldu.
İnanılmaz.
Ya hep konuşuyoruz ya kendi aramızda da. Gerçekten Addis Ababa her günüyle şaşırtıyor bizi. Yani her günün farklı bir heyecan var.
Böyle bir şey olmaz ya.
Beğenip abone olmayı unutmayın.
Ya bu video, bu video en değerlisi.
İnşallah.
Çünkü gerçekten hafıza kartını çıkarıp yuttum yani. <laughs> Adam açtı kameraya baktı. Görüntü yok diyor. Dedim işte hiç çekmedik dedim. Ekranda yazıyor S D kart yok yazıyor. No görüntü yazıyor dedim. Ya o video yazıyor dedim. Bir şey demedi yani. Desek ki ulan bunda hafıza kartı yok dese üzerimiz arasında çıkacak yani. <laughs> Bitirdik.
Neyse bir şekilde kurtardık. Kurtulduk.
Buraya da çövdürüyor baksana.
Ee. <laughs>
Hiç affı yok ya. Bir de herkes yapıyor. Efendim.
Yani yolda, yolda giderken aklına geliyor, bırakıyor. <laughs>
Efendim videomuzu bitiriyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Zor bir videoydu. Size Koshe'deki insanların yaşamını göstermek istedim. Ne hayatlar var ve dedirtmek istedim ama bir bölümünü umarım gösterebilmişimdir, anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sefer'cim son bir sözün var mı?
Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayın tekrardan. Sizleri seviyoruz.
Bu arada, bu arada şunu da söyleyeceğim. Lideri dedi ki amire, ya Türkiye'den geldik falan. Aa Türkiye deyince tamam dedi ya, kardeş ülke dedi. Aynen dedim, kardeş ülke.
Aynen. <laughs> Ama neler çektik.
Ya siz diyor endişelenmeyin diyor. Bunlar da suç diyor. Sizi buraya getirdiler diyor.
<laughs> Aynen çünkü diyor biliyorlar diyor buranın yasak olduğunu.
Biz bilmiyorduk.
Biz nereden bilelim abi, adam götürürüm dedi, gezdiririm dedi. Bize tamam dedik.
Neyse efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda gö- görüşürüz. Yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Televizyondan izleyen arkadaşlar, sevgiler, abiler, ablalar, dayılar, teyzeler. Yo, televizyon izlediğiniz zaman yorum yapamıyorsunuz biliyorum ama telefonunuzdan daha sonra girip yorum yapabilirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.